Için hepinize teşekkür ediyorum ve gündemde kalan yerden devam etmek istiyorum müsaadenizle.
Kooperatifimizin kıymetli ortakları, hepiniz genel kurulumuza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bildiğiniz gibi iki bin yirmi üç yılı Ocak ayında kongremizi yapmıştık. Aradan iki yıl geçti. Birleştirilmiş kongremizi şimdi tekrar yapıyoruz. Kongremizin vatanımıza, milletimize, Salihlimize, ilçemize, esnaf ve sanatkarlarımıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Ortak sayımız üç bini aştı. altı yüz kadın ortağımıza yüz altmış beş milyon lira kredi tahsisi yaptık. iki bin yirmi üç yılında bin altı yüz ortağımıza dört yüz yirmi milyon lira, iki bin yirmi dört yılında bin yüz ortağımıza üç yüz doksan milyon lira kredi tahsisi yaptık. Yani bin dokuz yüz elli üç yılından iki bin yirmi bir yılına kadar altmış sekiz yılda yüz yetmiş beş milyon kredi verilmişti ortaklarımıza. Son iki yılda iki bin yedi yüz ortağımız toplam sekiz yüz on milyon lira kredi tahsisi yaptı. Bu Salihli ekonomimize bir can verdi, kan verdi. Kişi başı ortalama kredi tutarı seksen bin civarındaydı. Bugün iki yüz elli bin civarına çıktı. Toplam dağıttığımız kredi limiti, plasmanımız yedi yüz elli milyon lira. Biz şu an Salihli ekonomisine kredi tahsisi yapıyoruz. Beş katlı yapıyoruz binamızı. Şu an kaba inşaatı tamamen bitmiş durumda. Ta- tahmin ediyorum belirtilen sürede önümüzdeki yılda da inşallah bir dahaki kongrede sizleri orada ağırlayacağız. Yüz akıyla hizmet etmek insanlara onur verici şey. Onun için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. dokuz başkanımız hayatta değil. onuncu başkanımız Halil Aşık aramızda. Kendisine hoş geldiniz diyoruz. Ve bir Şubat bin dokuz yüz yetmiş üçten otuz bir Mart bin dokuz yüz doksan yediye kadar kooperatifimizde hizmet veren eski ortaklarımız tanır. Hamza Ertuğrul da aramızda. Şimdi Halil Aşık Başkanımızla birlikte bu, bu personelimize bir plaket vereceğiz.
Sıkıntılı günlerden geçiyoruz. Esnafımızın sorunlarını biliyoruz. Ama her derdin bir çaresi var. İnşallah ilk seçimlerde de bu çareyi yerine getireceğiz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Genel kurulumuzun hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Genel kurulumuzun sonuna geldik. Divan Başkanıma ve ekibine teşekkür ediyorum. Bizleri mali durumumuzu, genel tablomuzu açıkladık. Siz de gördünüz, teveccüh gösterdiniz. Sizlere yüz hakkıyla hizmet verebiliyorsak ne mutlu bizlere. Memnun edebiliyorsak ne mutlu bizlere. yüz kişiden hedefimiz doksan dokuzunu memnun etmek. Ama yüzü de memnun etmek için gayret gösteriyoruz. İlginize, alakanıza, teveccühünüze çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.